İyi akşamlar dostlar. on dokuz Ağustos iki bin yirmi beş. Bakalım asıl tahtacımız Bank of America neler yapıyor bugün arkadaşlar. Hemen bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar net alış pozisyonunda yaklaşık iki milyarlık net satış pozisyonunda, onu söyleyelim. Bunun dışında borsamız bugün bir milyar altı yüz yetmiş beş milyon borsamıza para girişi söz konusu gözüküyor şu aşamada. Hemen bakalım arkadaşlar Bank of America'nın en çok neler aldığını, neler sattığına. Şimdi emlak konut iki yüz kırk dokuz milyonluk emlak konutta bir alışı var gözüküyor. Galatasaray'da yüz elli yedi milyonluk net para girişi var arkadaşlar Bank of America'dan. Genelde yüz kırk üç milyonluk, Astor'da yüz kırk iki milyonluk, E H'da yüz on milyonluk bir para girişi söz konusu Bank of America tarafından. Peki satış kısmına baktığımız zaman en çok satışı beş yüz elli milyon lirayla arkadaşlar Akbank'ta yapmış gözüküyor. Bir maçta dört yüz yirmi sekiz milyonluk net satış, Ereğli'de üç yüz on üç milyonluk net satış, Sasa'da iki yüz altmış milyonluk net satış, Tera'da iki yüz sekiz milyonluk net satış var gözüküyor. En çok alan kuruma baktığımız zaman dört milyar altı yüz milyonluk arkadaşlar Tera'da var ki Tera'yı ayrıca bir değerlendireceğim herhalde. Bayağı bir yüksek alış yapmış. En çok ne almış ona bakacağız. Arkasından Akbank bir milyar yedi yüz milyonluk bir net alışı var. H S B C'nin altı yüz yirmi altı milyon, T E B'in beş yüz altı milyon, Ünlü'nün iki yüz elli bir milyon ve arkadaşlar en çok satış kısmına Bank of America iki milyar sekiz yüz yirmi bir milyon, Info bir milyar yedi yüz elli dört milyon net satışı var. Garantinin beş yüz elli sekiz milyon, Yapı Kredi'nin dört yüz yetmiş yedi milyon, Tacirlerin de üç yüz doksan sekiz milyonluk net satışı var gözüküyor arkadaşlar. Burada dikkat çeken unsur Tera arkadaşlar. Dediğimiz gibi dört milyar altı yüz milyonluk ne almış? Bunu bakacağız. İkincisi de e, Bank of'un arkadaşlar en çok sattığı beş yüz elli milyonluk e, gördüğümüz kadar Akbank ve Bimaş dört yüz yirmi sekiz milyonluk biraz dikkat çekiyor. Hayırlısı diyelim. Kanalıma arkadaşlar abone olmayın. Aşağıda katıl butonundan da destek üç ve üzerine üye olursanız memnun olurum. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.